Allah'ım ya, yemin ediyorum bugün çöpten de hiçbir şey bulamadım ya. Vallahi fakirlikten öleceğim artık. Çocuğum var, hamileyim ama param yok ya. Ben bu çocuğu nasıl doğuracağım? Of, kimse de yardım etmiyor ki şu fakirlere. Fakirlerin derdini anlayan yok, yemin ediyorum. O markete gideyim bari, marketteki kadın iyi biri. Belki bana biraz yemek verir. Ben çocuğumu doğuracağım. 5 kuruş param yok. Nasıl bu çocuğu büyüteceğim ben ya? Of, babası da zaten beni terk etti hamileyken ben. Ne hayırsız babaysa. Nasıl bakacağım ben bu çocuğa? Allah'ım sen bana yardım et. Aha geldim bak. Harita marketine geldim. İnşallah buradaki kadın bana bir şeyler verir ya. Buradaki kadın çok iyi biri. İnşallah bana bir şey verir. Hadi bakalım gidelim. Merhabalar.
Merhabalar hanımefendi, hoş geldiniz.
Ben bir şey alabilir miyim? Yani bir elma olur, muz olur, ne bileyim.
Tabii ki de alabilirsiniz hanımefendi. Bakın raflarda var. Hem siz hamile misiniz? Allah bağışlasın.
Evet, teşekkür ederim, hamileyim evet. Ama bir sıkıntı var.
Neymiş hanımefendi sıkıntınız, söyleyin. Yardımcı olayım size.
Ben param yok. Param yok yani, o yüzden bir şeyler satın alamam.
Üzgünüm hanımefendi, paranız yoksa lütfen marketimden çıkın çünkü gerçekten ücretsiz bir şey veremem.
Ya hiç mi bir şey yok? Ne bileyim, kirlenmiş olur, eskimiş olur.
Hanımefendi bizim marketimiz çok temiz bir market. Üzgünüm, lütfen marketten çıkar mısınız? Patron bana kızıyor sonra fakirleri aldığım için.
Ne insansınız be siz de. Hayır yapan yok, yemin ediyorum. İnsan kalmamış burada ya. Eskiden ne güzel herkes birbirine yardım ederdi. Artık kimse kimseye yardım etmiyor. Hemen bir gideyim, biraz para bulmam lazım benim. Şuradakilere bak Allah'ım, turist olmuş her yer, turist. Vallahi ya. Nereden bulacağım ben şimdi para? Allah'ım sen bana yardım et. Şuradaki bak, şuradaki çocuktan isteyeyim. Polis bey bana bir 1 lira. Ya bu ne, yüzüme bile bakmadı ya, yüzüme bile bakmadı. Yemin ediyorum ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Hastaneye gitmem lazım. Çünkü sancım başladı. Çocuğum geldi gelecek. Benim para bulmam lazım. Yoksa doğuma vereceğim param olmaz. Ne yapacağım? Bir yerde iş bulmam lazım. Nerede iş bulabilirim? Düşün düşün düşün. Hadi Ela, hadi düşün. Buldum, yaşasın. Bizim orada bir tane diş doktoru vardı sanırım. Evet, oraya bir gideyim de diş doktorunu almazlar beni ya. Mesleğim yok. Doğru. O zaman nereye gideyim, nereye? Bankaya gidebilirim. Bankadakiler kesin bana iş verir. Aynen aynen. O zaman hemen bankaya gidelim. İnşallah orada bana iş verirler. Hadi bakalım.
Arabaya bak ya, araba ne kadar güzel. Benim de böyle eskiden kocamın arabası vardı da işte kocam beni terk etti. Oho, vallahi bu fakirlik de zor iş. Çocuğum da... Aa, elbiseci var. Hemen bir gideyim, belki yeni doğan çocuğuma bir elbise bakarım. Benim yeni doğacak çocuğum kız sanırım. Evet evet. Doktorlar kız demişti bana. Aa, dur dur, erkek de erkek. Ya karar veremiyorum. Daha kızımın yani oğlumun cinsiyetini bilmiyorum artık hangi cinsiyetse. Hadi bakalım. Erkek de evet evet, şaka yapıyorum. Tabii ki de oğlumun cinsiyetini biliyorum. Erkek. Bak şu elbise çok güzel de fiyatı çok pahalıymış ya. Ben bunu nasıl alacağım? Bunu bile almaya param yok yani. Şu da güzelmiş. Bu da güzel. Hiçbirini alamıyorum. Benim gibi yırtık kıyafetler giyecek o da. Of! Neyse şu bankacıya gideyim. Zaten param yok. Banka çok zengin olduğu için beni işe alıp para verebilir. Aha burada. Ay biraz sinirli ya. Bu adam hep sinirli ya. Anlamıyorum ki. Hemen bir gidip bakayım. İyi, merhaba merhaba.
Hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz? Para mı çekeceksiniz? Hadi paranızı çekin ve gidin.
Sakin olun ya, para çekmeyeceğim. Ben iş almak için gelmiştim de. İş alabilir miyim yani, iş verebilir misiniz?
Of ne işi be. Sizin gibi fakirler yüzünden hep böyle oluyor zaten. Başlarım işinize.
Ya lütfen bakın, ben hamileyim. Bana iş vermeniz gerekiyor.
İş de iş, iş de iş. Bıktım artık ya sizden. Tamam, git ortalığı temizle. Hadi git ortalığı temizle, ben sana para vereceğim sonra, tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim. En azından bana bir iş verdi ya. Süpürge nerede acaba? Aha bak şurada süpürge, hemen alayım da temizlemeye başlayayım. İnşallah güzel bir para verir. Tamamdır. Buldum süpürgeyi. Şuraları temizleyeyim bari.
Güzel temizle be kadın. Ay.
Tamam, ne bağırıyorsunuz? Güzel temizliyorum işte bakın. Pırıl pırıl yapıyorum buraları. Aa, hemen şuraları da temizleyeyim. Oo, çok güzel oldu valla. Benden güzel temizleyen yok bu dünyada.
Bu tarafa gelme, bu tarafa gelmek yasak. Git üst katı temizle.
Ha, tamam, üst katı temizleyeyim o zaman. Arkadaşlar üst katı temizle dedi. Ben de üst katı temizleyeceğim. Şu ışığı da bir açayım ya. Heh, açtım. Hemen temizlemeye devam edeyim şöyle. Oh, tertemiz oldu. Valla tamam. Beyefendi ben hallettim. Ne yapacağım şimdi? İşim ne var?
Tamam, temizlediysen git o sandalyeye otur ve müşterinin gelmesini bekle.
Tamam. Ay arkadaşlar diğer sandalyeye git dedi bana. Hemen gidip bir oturayım, müşterinin gelmesini bekleyeyim. Ay valla bilgisayarlardan da pek anlamam ki ya. Neyse. Aa, kolaymış ya bunun kullanışı. Tamam tamam, öğrendim bile.
Hey, çalışan, ben bir yere kadar gidiyorum. Bu dükkan sana emanet, tamam mı?
Tamam patron, sen merak etme. Gözün gibi bakarım ben dükkana.
He, bir bakma bakayım gözün gibi. O zaman zaten ayvayı yersin. Hadi ben gidiyorum.
Ya bu patron da ne kadar sinirli ya. Her şeye bağırıyor, her şeye çağırıyor. Neydi, ben hiçbir şey demedim. Hemen bağırıyor ya. Neyse. Şuradan birazcık kasayı bir kontrol edeyim. Ya vallahi ben bu işi de çok beğendim ya. Çok güzel bir işmiş. Bu iş tam bana göre. Paramı da alırım. Aa, karnım ağrıdı. Artık çocuğum doğmak üzere. Neyse birazcık uyuyayım bari. Uykum geldi. Hem zaten kimse de gelmiyor. Gelirse uyanırım. Ha piş. Ha piş. Vallahi çok da uykum gelmiş. Birazcık kestireyim bari.
He? Kadın uyumuş. Ha ha ha. Bu kasayı soymam daha da kolay oldu artık. Senin uyuman sayesinde ben de gideceğim. Kasayı soyacağım. Değil ya. Kasanın kartı nerede acaba? Buralarda bir yerdedir kesin. Bir bakayım şurada mı? Ay uyanmasın şu kadın, dikkatlice bakayım. Kasayı soymam lazım. Buralarda mı acaba? Evet, kasanın kartını buldum. Şimdi gideceğim ve kasayı patlatacağım. Tüm para benim olacak. Bekle beni Brookhaven. Dünyanın en zengini ben olacağım. Ha ha ha. Bakalım gerçekten kart kapıyı açıyor mu? Evet, açtı. Ay buranın sahibi de ne kadar ker ya. Sayesinde kapıyı açtım. Şimdi zengin olacağım. Bekle beni Brookhaven. En zengini ben olacağım. Hadi bakalım. Evet, kapıyı açtım. Şimdi patlatma zamanı. Küçük bir ses patlaması yaşanacak şimdi. Hadi bakalım. Şunu buraya koyduk. Patlattım. Bom. Ha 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 ha. Ben şimdi zengin olacağım. Anam polis. Evet, aldım paraları. Şimdi kaçmam lazım. Bir dakika. Benim bir şeyler yapmam lazım. Beni bulurlar. Hemen şuraya bir işaret bir şeyler yapayım. Tüm suçu kadının üzerine atmam lazım. Tamam. Artık kaçabilirim. Kaç kaç kaç.
Ses de neydi ya? Herhalde bir gürültü patladı gibi geldi. Acaba bir şey mi oldu ya? Müşteri de hiç gelmemiş. Patron nerede kaldı? Bir şeyler oldu herhalde. Neyse. Bir gidip bir baksa mıydım? Evet, bir gidip bakayım neler olmuş yukarıda. <gasps> Sen de kimsin? Hey! Sus.
Be kadın, hiçbir şey söyleme. Al şu parayı. Çabuk. Ne
Hey, bu ne para? Sana diyorum.
diyorum? Tut dedim sana parayı. Tamam, hadi bay bay. Kaç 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 kaç.
Paranın... Bir dakika, bu para da ne? Niye benim elime koydu bu parayı? Olamaz. Ne yapacağım ben şimdi? Hemen gideyim de şu parayı polise teslim edeyim.
Hey sen! Çabuk ellerini kaldır. Seni pis hırsız. Sen yaptın tüm deme. Hepsini sen yaptın. Çabuk ellerini kaldır dedim sana. Hey!
Polis bey, ben hiçbir şey yapmadım gerçekten. Kameralara bakabilirsiniz.
Hala ben bir şey yapmadım diyor ya. Sen ne kadar yalancı birisin. Çabuk benimle geliyorsun. Şu tüm paraları bana ver çabuk. Hepsini sen çaldın.
Hayır, ben çalmadım gerçekten. Olamaz. Hırsız çalmış. Of, ne yapacağım ben şimdi? Oğlum da gelmek üzere, doğum başladı. Ben of.
Çok konuşma. Düş önüme. Gidiyoruz buradan. Hadi bin arabaya çabuk.
Tamam polis bey, geliyorum, bağırmasanıza ya. Hamileyim zaten. Of, gideyim bari. Of arkadaşlar, ben hiçbir şey yapmadım. Siz de gördünüz değil mi? Tamam, bindim polis bey, nereye gideceğiz ama?
Sus, çok konuşma. Seni hırsız seni. Seni tutamayacağımızı mı sandın?
Polis bey, ben hamileyim gerçekten. Ben hiçbir şey yapmadım.
De hamilesin yani, hamile hamile gidiyorsun, kasayı mı patlatıyorsun?
Hayır, ben patlatmadım. Ben orada çalışıyorum. Olamaz. Ne yapacağım ben? Aa, bir dakika. Başım dönüyor. Aa, başım.
Ne oluyor sana be? Yalandan mı yapıyorsun bunu yoksa?
Hayır. Doğum başlıyor. Çocuğum gelecek. Olamaz. Çocuğum gelecek. Doğum başladı. Polis bey, lütfen beni hastaneye götürün. Oğlum yaklaşıyor. Artık gelecek. Ne?
Oğlu be, ne diyorsunuz siz, hamile miydiniz?
Hamileyim dedim ya size. Siz hala neyin inanmıyorsunuz?
Tamam tamam, hadi gelin.
Of, çok kötüyüm.
Tamam tamam, seni şimdi hastaneye götüreceğim ama sonra hapse gireceksin. Unutma.
Tamam polis bey, sonra beni hapse koyarsınız lütfen. Hem ben suçsuzum dedim size, inanmıyorsunuz siz bana.
Sen suçlusun, sus. Kapa çeneni. Ne kadar da ağırmışsın be.
Polis bey, ben hamileyim, normal değil mi yani?
Neyse tamam, hamilesin, yeter artık. Al otur. Doktor var mı? Burada iki tane canlısı var burada, biri hamile. Elini de böyle kelepçeleyelim. Oh, kaçma bir yere.
Ya polis bey, çıldırdınız mı? Benim çocuğum doğuyor, siz bana kelepçe takıyorsunuz. Neyse tamam bir yere kaçmıyorum.
Doktor bey, doktor bey, var mı doktor?
Oho, doktor da gelmeyecek, sancım başladı. Ne yapacağım ben şimdi? Olamaz, karnım ağrımaya başladı. Hem ben suçsuzum dedim onlara, inanmıyorlar.
Doktor var mı?
Hala doktor arıyor.
Geldim Hanımefendi geldim, merak etmeyin. Derin nefes alın hanımefendi. Derin nefes alın. Hatta yardım edeyim size hanımefendi. Derin nefes alın bir dakika. Hop hop hop. Derin nefes alın hanımefendi.
Ne yapıyorsunuz doktor bey? Ben gebereceğim burada, siz iyi misiniz? Ne üstümde zıplıyorsunuz?
Doktora karşı gelinmez. Ben burada doktorum. Derin nefes al. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Hanımefendi delirdiniz mi siz ya? Ben burada doğum acısı çekiyorum. Siz bana ne diyorsunuz?
Evet evet, sakin. Nefes al. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Hanımefendi kafayı mı yediniz? Lütfen alın şu çocuğumu artık, doğurun.
Ay tamam be, ne sabırsız çıktın, tamam. Nerede bakayım? Çocuk nerede? Çocuk nerede ya?
Hanımefendi siz doktor değil misiniz? Sizin bilmeniz gerekmiyor mu? Allah aşkına alın artık şu çocuğumu.
Ay tamam, konuşma bir ya, tamam alacağız. Ben daha yeni başladım bu işe. Tamam, şöyle bir bakalım. Hem ne yapabiliriz?
Hanımefendi delirdiniz mi?
Ay susun be, ben burada doktorum.
Ay tamam tamam.
Şimdi size bir soru soracağım. Onu bilirseniz çocuğunuz doğacak.
O nasıl bir şey ya?
Sus, bana karşı gelme. Soruyorum. 2 çarpı 2 kaç eder?
2 çarpı 2 kaç mı eder? Delirdiniz mi siz hanımefendi? Biz burada çocuğumu doğurun artık, benim karnım ağrıyor.
Ay tamam. Ne yapsam? Hanımefendi, üzgünüm. Ben daha işe yeni başladım. Hiçbir şey bilmiyorum. Ben bilmiyorum hiçbir şey. Beni alın buradan.
Doktor bey, Allah aşkına ben bir çocuğumu doğurayım. Alın şunu artık. Ağrıyor.
Ay tamam, sakin olun. 1, 2, 1, 2. Çık oğlum artık annenin karnından sen de.
Ya doktor bey delirdiniz mi siz? Ben burayı şikayet edeceğim.
Tamam sakin olun.
Aa, çocuk geliyor. Aa, geliyor geliyor geliyor.
Hanımefendi ya ne bağırdınız? Tamam dur dur. Alacağım o çocuğunuzu. Hadi bakalım. Hop. Tamam, çocuğunuzu bacaklarını tuttum. Sakin olun hanımefendi. Şu ne ya, bu cebimde kalmış bir dakika. Heh. Bakayım. Tamam. Az kaldı hanımefendi, dayanın. Hanımefendi çıkardım çocuğunuzu. Hanımefendi çıkardım çocuğunuzu. Bakın ne kadar yumurta kafalı bir çocuğunuz oldu. Maşallah maşallah. Valla ben daha işe yeni başladım ama ilk kez bir doğumhaneye girdim. İnşallah ceza yemem. Neyse. Alın hanımefendi şu bebeğinizi. Bakayım. Ay, yumurta kafa aynı size benziyor hanımefendi.
Ayıp olmuyor mu doktor hanım? Oy midem midem. Oy midem. Bir şeyler oluyor. Oh be, sonunda benim çocuğum doğdu. Hanımefendi göbeğim de indi baksanıza.
Hanımefendi çocuğunuzu çıkardık o yüzden. Alın bakalım şu yumurta kafalı çocuğunuzu. Ay ne kadar tipsiz bir çocuğunuz var ya.
Hanımefendi susun ya, sizden daha güzel bir oğlum var benim, ha ha ha.
Bak şunun tatlılığına Allah'ım. Babası bizi terk etti ama bir şey olmaz, ben bakarım bu toşunuma. Hadi bakalım evimize gidelim. Benim evim var biliyor musun oğluşum? Senin adını yumurta kafa koydum. Hadi bakalım yine iyisin ha yumurta kafam.
Bir dakika. Hanımefendi hiçbir yere gidemezsiniz. Hey! Hiçbir yere gidemezsiniz diyorum size.
O ses ne ya? Niye biri beni çağırıyor? Neyse. Hadi oğlum biz de gidelim artık.
Hanımefendi bir yere gidemezsiniz. Sizi tutuklayacağız, unutmayın. Siz kasayı patlattınız.
Ben kasayı patlatmadım diyorum. Hem benim artık bir çocuğum oldu. Lütfen artık beni rahat bırakın. Ben gidiyorum.
Gidemezsiniz dedim size. Yoksa çocuğunuzu sizden alırız.
Çocuğumu benden alır mısınız?
Evet alırız. Çabuk bizimle karakola gel.
Of tamam karakola geliyorum. O silahı lütfen yere koyun. Bakın çocuğum ağlıyor. Maalesef Halip hapishaneye girmem gerekiyor. Yoksa beni dövecekler. Neyse oğlum hiç merak etme. Gerçekler bir gün çıkacak ortaya. Sen merak etme oğlum. Tamam mı yumurta kafam benim? Of ne yapacağım ben hapiste? Oğlum karnıma acıkmıştır şimdi. Ne yapacağım, ne yapacağım?
Gerçekten doğru mu söylüyor merak ettim. Bankanın kamera kayıtları. Aa, evet açıldı. Bakalım neler olmuş. Kadın gerçekten suçsuz mu bakalım. Ya bence kesin suçlu o kadın ama neyse. Ha bir dakika. Kadın uyurken biri gelip kasayı soymuş. Allah Allah, kadının suçu yok o zaman. Bir dakika, yine kadının suçu oluyor. Neden uyuyor bu kadın? Niye uyudunuz siz hanımefendi? Neyse, suçsuz oluyor sanırım. Onu gidip hapishaneden çıkarayım bari. Hem ona özür amaçlı biraz da para vereyim. Sanırım birazcık çok fakir. Evet, ona birazcık para vereceğim. Birazcık çocuğuna baksın diye. Hanımefendi siz suçsuzmuşsunuz. Çıkabilirsiniz.
Suçsuz olduğumu söylemiştim polis bey. Ama inanmamıştınız.
Evet hanımefendi doğru söylüyorsunuz. Gerçekten inanmamıştım. Size özür amaçlı bir hediye vermek istiyorum. Lütfen bu parayı kabul edin.
Bir dakika ne? Gerçekten bu parayı bana mı veriyorsunuz?
Evet size veriyorum. Artık o parayla çocuğunuza bakabilirsiniz. Görüşürüz hanımefendi.
Yaşasın! Çok teşekkür ederiz. Artık biraz param da oldu. Gidip kendime para, ev alacağım, araba alacağım. Oğlumla artık çok güzel yaşayacağız. Değil mi oğlum? Oo, yaşasın. Gerçekler ortaya çıktı. Unutmayın arkadaşlar. Hiçbir zaman yalan söylemeyin. Ve elbet bir gün gerçekler ortaya çıkacak. Hadi o zaman oğlumla gidip bir araba ve ev alalım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız bu tarz videoların daha fazlası gelecek. O zaman görüşürüz ve bay bay.